Ben rampanın size ne kadar dik olduğunu göstermeye çalışayım. Bayağı inanılmaz dik. Hani burada kışın yukarı çıkmaya da aşağı inmek gibi kimse yapmıyor, öyle söyleyeyim. Şöyle bir rampa. Bugün sizlere rampada manuel araç nasıl kaldırılır, onunla ilgili iki adet yöntem göstereceğim. Bir tanesi yarım debriyaj yöntemi, bir tanesi de el freni yöntemi. Yarım debriyaj yöntemini gösterme sebebim, ehliyet sınavlarında size el freni kullanmanıza izin vermiyorlar. El freni kullanırsanız elenme sebebi olabilir. O yüzden size yarım debriyajı göstereceğim. Sınavlara girecek arkadaşlar bu metotla sınavdan geçsinler. Ama el freni yöntemini de bilmeniz gerekiyor. Çünkü birçok yerde el freni kullanmak gerekiyor. İnternette gördüğüm bazı videolarda ve bana söylenilen, etrafımda duyduğum cümlelerde el freni kullanmak korkak işidir, yok acemi işidir gibi cümleler duyuyorum. El freni kullanmak bir korkaklık değildir. Yarım debriyajı uzun süre yaparsanız aracınıza zararı var. Ama el freni yönteminde bu zararı engellemiş oluyorsunuz. O yüzden el freni yöntemi profesyonelliktir. Gerektiği yerlerde el freni kullanmak zorundayız. Şimdi size önce yarım debriyaj yöntemini göstereceğim. Arkasından da el freni yöntemini göstereceğim. Ki bazı yerlerde, bazı çok dik rampalarda yarım debriyaj yöntemiyle kalkamayıp stop ettirirsiniz aracınızı. O yüzden el freni yöntemini bilmenizde yarar var. Şimdi size bu iki yöntemi göstereceğim. Çok dik olmayan bir rampadayız. Yarım debriyaj yöntemiyle kaldıracağız. Bu yöntemi dediğim gibi ehliyet sınavında kullanmak zorundasınız. El frenini kullanmanıza izin vermeyecekler. Debriyaja bastık. Vitesimizi 1'e aldık. Debriyajı kavrama noktasına kadar getirdiğimiz zaman şöyle yapacağız. Yavaş yavaş debriyajdan çekiyoruz. Freni bırakmıyoruz. Bakın devir saati aşağı doğru düşmeye başlayacak. Aracınızın motor sesinde böyle bir azalma olacak. Kavrama noktası dediğimiz yere kadar getireceğiz ayağımızı. Yavaş yavaş getiriyoruz. Devir saati iyice düştü. Şimdi yarım debriyaj yapmışken frenimizi bırakıyoruz. Freni bıraktık. Yarım debriyaj. Aracımız geriye kaymıyor. Yarım debriyajı gaza basarak debriyajı çekmeye devam ettiğimiz zaman da aracımız hareket edecektir. Sağımızdaki gibi dik bir rampaya geldiğimizde, rampa bayağı bir dik. Rampaya geldik. Durduk. Yarım debriyaj yöntemini bunun gibi bir rampada denemeye kalktığımızda bakın nasıl bir sonuç oluyor. Yavaş yavaş çektim. Kavrama noktası geldiğinde freni bıraktım.
Ve aracımız stop etti. Çünkü bu kadar dik bir rampada yarım debriyaj yöntemiyle kalkış yapamadı araç. Şimdi çok dik rampalarda el freni kullanmayı göstereceğim size. Bu yarım debriyaja göre daha az zarar veren bir yöntemdir. Sonuçta yarım debriyaj baskı balatanızı zorluyor. Ve demin de gördüğümüz gibi bu dik rampalarda yarım debriyajla stop etme ihtimali çok yüksek. Bu ne olacak bu sefer de? Arkadaki arabaya çarpma ihtimaliniz var. Arkadakiler kalkamadığınız için panik yaptıracaklar size. O yüzden el freni yöntemini gösteriyorum. Rampaya geldik. Kalkmamız gerekiyor. El frenimizi iyice çektik. Freni bıraktığımızda araç kaymıyor. Hiçbir pedala basmıyoruz. El frenimiz çekik. Rampadayız. Normal aracı kaldırır gibi, düz yoldaymış gibi debriyaja basıyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Elimiz el freninde. Gaz veriyoruz. Normal düz yolda kaldırır gibi arabayı gaz verirken debriyajdan çekiyoruz. Araba öne doğru bir gitmeye çalışacaktır. Öne doğru gitmeye çalıştığı sürece de el frenini indirirken debriyajı çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Demin stop ettiği rampa, o dik rampada aracınız gayet kalktı. Bu yöntemi kullanarak bu gibi dik rampalarda kalkmanızı kolaylaştırabilirsiniz. El freni kullanmak bir delikanlılık göstergesi değildir. Acemilik değildir. Gerekli olan yerlerde el freni kullanmak zorundayız arkadaşlar. Ne yapacağız? Böyle bir rampa gördüğümüz zaman geri mi döneceğiz? Çıkamıyoruz mu diyeceğiz? Aracınızın çıkabileceği yerlerde lütfen el freni kullanarak yapın. Testi çektiğimiz rampanın ne kadar dik olduğunu görün diye bir de böyle bir yürüyeyim istedim. İnanılmaz dik bir rampadayız ama el freni yöntemi kullanarak burayı da rahatça çıkabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Teşekkürler.